Merhabalar, Kınalı Eller Örgü Evi kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle iki şişte farklı bir örgü modelimin anlatımını paylaşacağım. Öncelikle modelimin ilmek sayısı 12 ilmekten oluşuyor. 12, 12, 12 şeklinde taktıktan sonra iki tane de kenar ilmeği ilave edelim. Hemen kenar ilmeğimi aldım ve bir düz, bir ters, 2, bir düz, 3, bir ters, 4, bir düz, 5, bir ters, 6, şu şekilde. Kenar ilmeğimden sonra bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters ve bir düz. Bu şekilde. Şöyle kenar ilmeğimden sonra 2, 4, 5, 6 ve 7 tane ilmeğimi bir düz, bir ters şeklinde ördüm. Ve burada iki tane ilmeğimi şu şekilde soldan sağa doğru, ilk sıram olduğu için biraz sıkı örmüşüm. Hemen şöyle iki ilmeğimi birlikte soldan sağa doğru düz örer şekilde ördüm. İki ilmeğimi birlikte düz örer şekilde kesimimi yaptım. Burada ördüm ve tekrardan bir ters, bir düz ve burada bir ters ilmeğimi yapacağım ama bu ilmeğimi şu şekilde şöyle ipimi öne alıyorum. Şu şekilde ilmeğimi kıvıraraktan ters ördüm ve bir tane arttırma yaptım. Burası modelimin bir tane kurulumu. 12 ilmek şu şekilde yine tekrardan kenar ilmeğimden sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 tane ilmeğimi bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters ve bir düz yaparaktan ördüm. Tekrardan iki ilmeğimi birlikte düz örer şekilde kesim yaptım. Tekrardan bir düz, bir ters ve bir ters ilmeğimi yaptım ve ipimi kıvıraraktan ve burada bir arttırmamı yaptım. Burada kesim yapmış olduğum ilmeğimi. Tekrardan 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 tane ilmeğimi bir düz bir ters yaparaktan modelimin ikinci kurulumuna geçtim. Tekrardan yine iki ilmeğimi birlikte soldan sağa doğru düz örer şekilde kesim yaptım. Tekrar bir ters, bir düz ve diğer ilmeğimi yine aynı şekilde ters öreceğim için şöyle kıvırıyorum ve ters örüyorum ve burada arttırma yapıyorum. Burada arttırma yaptığım için bu ilmeğimin burada bolalmaması için kıvıraraktan alıyorum ve kenar ilmeği. Tekrar örgümün arka yüzüne geldim. Modelimi de örgümün arka yüzünde uygulayacağım için hemen kenar ilmeğimden sonra bir ilmeğimi arttırmış olduğum ilmeğimi düz ördüm. Tekrar bir arttırdım ve burada yine aynı şekilde ilmeğimi aldım. Şöyle bir kıvırdım ve düz ördüm. Tekrardan bir ters, bir düz ve bakın önde iki ilmeğimi birlikte düz örer şekilde örmüştüm ve burada da iki ilmeğimi birlikte ters örüyorum. Arka yüzde olduğum için bakın. Tekrardan bir düz, bir ters, bir düz, bir ters örerekten devam ediyorum. Arttırma yaptığım yere gelene kadar. Ve ördüm. Tekrardan burada bir ilmeğimi düz ördüm. Arttırmış olduğum ilmeğimi düz ördüm. Bir doladım ve bu ilmeğimi geri tekrardan kıvıraraktan düz ördüm. Tekrar bir ters, bir düz ve yine bakın bir ön sırada kesim yapmış olduğum ilmeğimi yine arka yüzde de ters kesiyorum. Ters iki ilmeğimi birlikte. Yine bir düz, bir ters, bir düz, bir ters örerekten devam ediyorum. Tekrar örgümün ön yüzüne geldim ve kenar ilmeğimi aldım. Yine ilmeklerimi göründüğü şekilde örüyorum. Kesim yerine gelene kadar. Bakın buraya. Bir düz, bir ters, bir düz, bir ters ve burada ters ilmeğime gelince buradaki öndeki düz ilmeğimle ters ilmeğim ikisini birlikte şu şekilde düz gelecek şekilde ikisini birlikte kesim yaptım. Tekrar bir ters, bir düz ve buradaki ilmeğimi yine hemen şöyle kıvırıp ve ters ördüm. Ve ters ördüm. Arttırmış olduğum ilmeğimi düz, tekrar bir ilmeğimi Ve tekrar aynı şekilde ters, düz, ters, düz şeklinde devam ediyoruz. Yine kesim yaptığım yere gelene kadar ilmeklerimizi yani göründüğü şekilde örüyoruz. Ve yine bakın kesim yaptığım yere geldim. Öndeki düz ilmeğimle ters ilmeğimi düz örer şekilde ikisini birlikte kesim yaptım. Bir ters, bir düz ve burada arttırma yaptığım ilmeğimden bir önceki ters ilmeğimi burada hemen kıvırdım ve ters ördüm. Tekrar bir doladım, bir düz, bir ters ve kenar ilmeği. Tekrar örgümün arka yüzüne, yani örgümün arka yüzü derken iki yüzü de aynı şekilde oluyor. Hem ön yüzde hem arka yüzde uyguladığım için modelimi ve tekrar kenar ilmeğimi aldım. Bir düz, bir ters, tekrar bir düz ve burada yine bakın bir alt sırada arttırma yapmış olduğum ilmeğimi ördükten sonra hemen tekrar arttırma yapıyorum. Ve burada da bu ilmeğimi düz öreceğim için şu şekilde bir defa ilmeğimi kıvırıp ve bu ilmeğimi düz örüyorum. Tekrar bir ters, bir düz ve hemen burada bakın kesim yapmış olduğum ilmeğime geldim. İki ilmeğimi birlikte ters ördüm. Yine aynı şekilde ilmeklerimi göründüğü şekilde örüyorum. Bir ters, bir düz şeklinde arttırma yaptığım yere gelene kadar. Yine bir doladım ve hemen burada örgümün ön yüzünde olduğum için düz geliyor. Arka yüzünde ters geliyor. Bu şekilde kıvırıyorum. Düz gelirse düz, ters gelirse ters örüyorum. İlmeğimi kıvırdıktan sonra. Yine hemen iki ilmeğimi birlikte ters ördüm. Yine bir düz, bir ters, bir düz, bir ters ve kenar ilmeği. Tekrar kenar ilmeğimi aldım. Yine ilmeklerimi göründüğü şekilde bir düz, bir ters ve bir düz. Burada 3 tane ilmeğim kaldı. Dördüncü ilmeğimle diğer düz ilmeğimi, ters ilmeğimle düz ilmeğimi düz örer şekilde ikisini birlikte kesim yaptım. Bir ters, bir düz ve burada yine bakın arttırmadan bir önceki ilmeğimi hemen burada ters öreceğim için burada hemen bu ilmeğimi yine şu şekilde kıvırdım ve bu ilmeğimi ters ördüm. Tekrar bir arttırdım. Yine bir düz, bir ters, bir düz şeklinde devam ediyorum. Yine kesim yerine geldim. Hemen iki ilmeğimi birlikte ördüm. Bir ters, bir düz ve yine arttırma yerine geldiğim için hemen bu ilmeğimi bu şekilde kıvırıp ve ters örüyorum. Bir arttırma, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters şeklinde ördüm ve kenar ilmeği. Tekrar örgümün diğer tarafına geldim. Yine aynı şekilde kenar ilmeğimi aldım. Bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz ve bir arttırdım ve buradaki ilmeğimi hemen şu şekilde kıvırdım ve düz ördüm. Tekrar bir ters, bir düz ve yine iki ilmeğimi birlikte kesim yaptım. Yine arttırma yerine gelene kadar ilmeklerimi bu şekilde bir ters, bir düz ördüm. Bakın tekrar bir arttırma yaptım. Yine ilmeğimi kıvırdım ve düz ördüm. Bir ters, bir düz. Tekrar kesim yerine geldim. İki ilmeğimi birlikte kesim yaptım. Bir düz, bir ters ve kenar ilmeği. Tekrar hemen burada bakalım. Kenar ilmeğimi aldıktan sonra bir tane ilmeğimi düz örüyorum ve diğer ipimi hemen açtırayım. Diğer ters ilmeğimle düz ilmeğimi ikisini birlikte düz örer şekilde kesim yaptım. Tekrar bir ters, bir düz ve burada bakın yine arttırma yapmış olduğum ilmeğimden bir önceki ilmeğimi yine hemen kıvırdım ve ters ördüm. Bir arttırmamı yaptım. Yine bir düz, bir ters örerekten devam ediyorum.
Yine hemen kesim yerine denk geldim. Hemen iki ilmeğimi birlikte kestim. Tekrar bir ters, bir düz ve yine hemen arttırmamdan bir önceki ilmeğimi bu şekilde kıvıraraktan ters ördüm. Bir arttırdım. Bir düz, bir ters, bir düz, bir ters şeklinde devam ettim. Tekrar bakın örgüm biraz kendini belirtmeye başladı. Örgümün diğer tarafına geldim. Yine kesim yerine gelene kadar arttırma ve kesim yerine gelene kadar bir ters bir düz ilmeklerimizi göründüğü şekilde örelim. Düz ve tekrar bir arttır. Yine ilmeğimi şu şekilde kıvırdım ve düz ördüm. Tekrar bir ters, bir düz ve iki ilmeğimi birlikte ters kesim yaptım. Tekrar bir düz, bir ters, ilmeklerimizi göründüğü şekilde devam ediyoruz. Tekrar bir arttır ve yine ilmeğimi kıvırdım ve düz ördüm. Bir ters, bir düz ve iki ilmeğimi birlikte ters kesim yaptım ve kenar ilmeği. Tekrar örgümün ön yüzüne geldim. Şu anda bakın buradaki ilmeğim bir kenar ilmeğim kaldı, bitti. Şimdi burada örgümüzün ön yüzünden ilmeklerimizi göründüğü şekilde bir düz bir ters şeklinde sıra sonuna kadar örelim. Burada hiçbir işlem yapmıyoruz. Sadece ilmeklerimizi göründüğü şekilde örelim. Sıra sonuna kadar. Ve tekrar örgümün arka yüzüne geldim. Yine aynı şekilde ilmeklerimi bir ters bir düz göründüğü şekilde örerekten devam ediyorum. Burada da hiçbir işlem yapmıyoruz. Sadece modelimiz orada ilmeğimiz 1'e düştüğü zaman, kenar ilmeğimize 1'e düştüğü zaman bir sıra önden bu şekilde ilmeklerimizi bir düz bir ters, bir sırada örgümüzün arka yüzüne, yani iki yönünden de bu şekilde ördükten sonra tekrar ikinci modelimizin kurulumuna geçeceğiz.
Ve kenar ilmeği. Modelimiz bu şekilde. Tekrar modelimin ikinci kurulumunda bir sıra göstereyim. Hemen kenar ilmeğimi aldım. Yine bir düz bir ters, 1 2 3 4 5 6 ve 7 tane ilmeğimi bir düz bir ters örerekten devam ettim. Hemen şu şekilde ilmeğimin düz gelmesi için yönünü düzelttim ve iki ilmeğimi birlikte düz kesim yaptım. Tekrardan bir ters bir düz ve burada arttırma yapacağım için bu ters ilmeğimi şu şekilde hemen çeviriyorum. Çevirdim ve ters ördüm. Burada bir arttırma yaptım. Tekrar ikinci modelime geçişini yapıyorum. Bakın burası modelimin bir 12 ilmekten oluşuyor. Tekrar bir düz, bir ters, 2 3 4 5 6 ve 7. Yine hemen düz ilmeğimle ters ilmeğimi ikisini birlikte kesim yaptım. Tekrar bir ters, bir düz ve buradaki ters ilmeğimi şöyle kıvırdım ve ters ördüm, bir arttırdım, kenar ilmeği. Modelim bu şekilde ilerliyor. Tekrar aynı şekilde modelimin arka yüzünden devam ediyoruz. İki yönde de aynı şekilde devam ediyoruz. Hemen şöyle ben şu anda elimde alize iple yaptığım modelim şöyle göstereyim size. Bakın modelimin iki yönü de aynı. Bir sağ, bir sağ, bir sola şeklinde. Hem ön yüzde hem arka yüzde uyguluyoruz modelimizi. Bu da normal kalın bebe bir ipiyle yaptım. Açık renkle. Ve bu da alize iple. Umarım anlatabilmişimdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bu ve buna benzer örgü modellerimi ve örgü tekniklerimi takip etmek için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.